Evet arkadaşlar, Muhabbete Gel kanalına <laughs> öncelikle hoş geldiniz. Bugün Muhabbete Gel kanalında bu çekeceğimiz 3. video olacak. İlk Biz Kimiz, ilk videomuz adlı bir video çekmiştik Abdullah kardeşimle beraber. Daha sonra da bir müze gezisi esnasında bir videomuz oldu. Ve arkadaşlarımız da sağ olsun istediğimizin üzerinde bir beğeni ve görüntülenme aldık. Tabii ki yeni başlıyoruz YouTube'a. YouTube'a yeni başladık. Bugünkü video içeriğimizde biz nasıl tanıştık? YouTube'a nasıl girdik? Neler amaçlıyoruz? Geleceğe dair planlarımız neler? Bunun gibi konuşmalarla bugün bir video içeriği oluşturmak istedik. Öncelikle Abdullah kardeşim biliyorsunuz. Bazen arka planda, bazen ön planda kendisi ama hep beraber YouTube kanalımın açılmasında kendisi öncelik etti. Abdullah kendini biraz tanıtsın.
Ben Abdullah Bektaş. Rize Ardeşenliyim. Kastamonu Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Yani YouTube'a nasıl girdik? Öncelikle Bahrican'la olan bir arkadaşlığımızdan bahsedelim. Nasıl tanıştık diye ona bir giriş yapalım.
Onu sen mi anlatmayı tercih edersin, ben mi anlatayım?
Senin anlatacağın kısımlar da var, benim anlatacağım kısımlar da var.
Tamam. O zaman sen başla.
Evet, ben başlayayım. Biz oda arkadaşlarımla beraber, oda arkadaşımın sınıf arkadaşı Bahrican Yılmaz. Birinci sene yurtta kalmıştık. O arkadaş da dedi ki benim arkadaşım işte Bahrican'dan bahsediyor. Kalacak yeri yok dedi. Biz de bizim yurtta bir oda ayarladık. Geldi oraya. Ondan sonra tabii ki bir yakınlaşma oldu. Ama ben
Ama orada bir ayrıntı vermek istiyorum. Benim geldiğim yurtta odam 10 kişilikti. <laughs> Tam bir hapishane koğuşuydu gerçekten. Hani o zamandan görüştüğüm hala arkadaşlar var ama hani odaya girdiğimde gerçekten tam bir filmlerdeki gibi hapishane koğuşuna girmiş gibiydim. O anda unutamıyorum. Tabii 10 kişilik olduğunu duyduğumda ailemin de tepkisi gayet değişikti. <laughs>
işte o arkadaş, oda arkadaşımın adı da Onur yani sınıf arkadaşı aynı zamanda Onur Yıldız. Neyse geldi. Biz tabii Bahrican'dan önce geldiğimiz ve orada birlikte tanıştığımız için insanlarla daha iyi bir muhabbet sağlamıştık. Arkadaşım biraz güzel konuşur, fazla konuşur ve samimidir. İşte orada biraz samimi olunca aslında biz Bahrican'la o zaman çok iyi değildik. Çok iyi değildik dedim. Ben bazı kişilere böyle direkt ısınmıyorum. Yani direkt konuşmuyorum, muhabbet etmiyorum. Yani çabuk kaynaşmıyorum. Çünkü insanları tanımak önemli. Hele bu devirde öyle. İşte Bahrican'la o zaman çok aramız iyi değildi. Pek sevmiyordum kendisini. Ama nefret de etmiyordum tabii ki. Zamanla birbirimizi tanıdıkça gerçek bir dostluk kurduk. Yani ben mutluyum dostluğumuzdan. Bahrican'ın da anlatacağı şeyler vardır. Yani şu an Kastamonu'daki benim için önemli insanlar arasında ilk ikiye rahat giriyor.
O diğeri de kendini biliyor. <laughs> İlk ikiye giriyor yani.
Kardeşim eyvallah beni ikiye soktuğun için. Şimdi tabii bu esnada bir şey anlatmak istiyorum. Apo'yla tanıştığımız esnada tabii kavgalarımız olmadı mı? Oldu. 4 senedir 4 senedir arkadaşız ama hani ilk başta hiç anlaşamadık aslında. Hiç huylar olarak ve şey olarak dediği gibi Apo'nun, ben biraz daha Apo'ya göre cana yakın böyle sıcağım ama Apo biraz daha insanlara karşı hemen sıcaklık gösteren bir insan değil ki bu konuda da onu takdir ediyorum. İşte bir gün yine böyle Apo yatakta, yani ben Apo'nun yatağında yatıyorum. Genellikle ben Abdullah'ın ve Onur'un odasını, yani onların odasını kullanıyorum aslında. Mustafa kardeşim bir dahaki videolarımızda o da olacak. Mustafa genellikle Kastamonu olduğu için ilçesine gidiyor. Ağlı'ya gidiyor.
Ağlaya gidip geliyor.
Onun yatağı boş kaldığı için de ben yatıyorum. Tabi bazen de kardeşlerimle beraber yatıyorum. Öyle bir pozisyon oldu. 5 kişi kullanıyoruz. Neyse bir gün Apo okuldaydı. Ben de orada işte vize haftası yine ders çalışıyorum. Ondan sonra kağıtlar falan var şeyin üzerinde. Apo'nun yatağın üzerinde. Apo'nun yatağı rahat olduğu için orada gidip ders çalışıyorum. Bir de üst kat üst ranza olduğu için. Ondan sonra neyse Abdullah kardeşim geldi, bu yatağın haline falan filan tarzında böyle şey yaptı. Sonra dedi ki heh.
Orayı bir kesebilir miyim Bahrican? Ya ben de biraz titizim ve düzenliyim açıkçası. Geldim, Bahrican Yılmaz kardeşim yatakta uzanmış.
Oğlum soy isim vermene gerek yok. Bahrican de ya.
Tamam Bahrican.
<laughs> Heh.
Bahri diyeyim hatta ben samimi yani.
Aynen.
Bahri yatağında uzanmış. Telefonu şarja takılı ve telefon elinde. Arkadaşımız biraz sosyal medyaya fazla takılır. Öyle takılıyor. Yatağımın geri kalan kısmı da notlar. A4 kağıtları ama böyle. Dedim kardeşim topla bunu. Bende de biraz dik kafalık var yani. Biraz değil fazla da olabilir.
Hele o zamanlar inanılmaz yani.
<laughs>
Gerçekten Apo hani böyle yani yontma olayına girdim bir nevi. Gerçekten bunda emeğim vardır. Ondan
Dedim kardeşim topla bunları dedi, toplayacağım dedi ama tabii ki zaman geçiriyor. Elinde telefon şimdi, biliyorum Bahrican'ı. Ondan sonra dedim kardeşim dedim topla. Toplayacağım dedi. Ben de hemen toplamasını istiyorum. Toplayacağım dedim, topla. Aldım elime, bak atarım dedim. Dedi ki atamazsın dedi. Pardon, atmazsın dedi, tamam mı?
ha, aynen atamazsın demedim.
Atarsın ama sen atmazsın, yapmazsın.
Atmazsın.
Dedim kardeşim şeytanı uyarım gerekirse atarım dedim. Dedi yok atmazsın dedi. Aldım bütün kağıtları odanın her tarafına saçtım. Her taraf böyle kağıt oldu. Tabi orada bir küfür ettim mi etmedim büyük ihtimalle.
Ama etmedim o ara. Ara etmedim.
Ha, tartıştık ama birbirimize bağırdık.
Orada hiçbir şey demedim. Ha yani tamam attın dedim, hiçbir şey demedim sonra.
Sonra yani ilk kavgamız oydu büyük ihtimal.
Ha aynen. İlk ve tek herhalde.
Ya büyük ihtimal tek.
Aynen.
Ya tartışmamız olmuştur da öyle şey değildir.
Aynen.
Attım kağıtları, ondan sonra çektim yemekhaneye indim. Peşimden geldi. Tabii yine böyle kavga ediyoruz ama şey değiliz. Birbirimize kötü bir kavga değil zaten. Dedim kardeşim dedim ne kadar küfür ettin dedim. İnşallah çok küfür etmedin. <laughs> Yok dedi, etmedim dedi. Öyle devam ettik.
Ama harbiden de etmemiştim yani. Ondan sonra tabii işte hani bazı dostluklar için bir şeylerin yaşanması gerekiyor. Benim kendi memleketimde de çocukluğumdan beri arkadaşlarım var. Beraber kurduğumuz dostluklar var. Keza Abdullah'ın da aynı şekilde. Ama burada üniversite ortamında gerçekten hani bir ara yani Apo'nun bu evi, şu an bizim video çektiğimiz evin dışında önceden kaldığı bir ev. Hani şöyle bir hikaye anlatayım. Ben KYK'da kalıyorum.
Ve hani bir süre KYK iznimi acaba doldurdu mu diye endişe yaşayarak Apo'nun evi <laughs> yani aynen endişe yaşayarak Apo'nun evine, hani Apo diyor ki kal bu akşam.
Hikaye değil o, gerçek yalnız. <laughs>
Oğlum diyorum hani KYK diyorum beni kovacak en sonunda, tamam mı, yani böyle olacak diyorum, tamam mı? Sonra bakıyorum artık araştırma yaptım. KYK'nın kaç gün izni var acaba dolacak mı falan filan diye. Ha, sonunda bitmedi. Ondan sonra işte Apo ile böyle dostluğumuz daha da çok pekişti. Daha da çok ileriye gitti. Allah razı olsun, kendisi bana hayatta bazen bilmediğim şeyleri gösterdi, anlattı. Zor günümde sağ olsun yanımda oldu. İyi mutlu günümde de sağ olsun yanımda oldu. O yüzden hakkını ödeyemem yani. Ve Apo'nun şöyle bir karakteri var. Apo bir şeyleri, yani kendi açımdan konuşayım. Tabii kendisi anlatır kendi karakterini ama yani bir şeyleri yapmak istiyorsa yapmak için çabalar. Hani sonucunun olacağını, yani kesin olacağını düşünmeden yapıyorum ben, ediyorum ben diye devam eder. Ve bu gerçekten güzel bir şey. Çünkü bana da mesela bir şeyi şey yaptığında kardeşim yapıyorum deme der. Yap. Hemen yap. Yapabildiğin an yap der. Yani bu gerçekten takdire şayan büyüdür. Dediğim gibi.
Ya, tabii insanların bir şeyler için istekte bulunması ve onun mücadelesini vermesi gerekir. Yoksa ne kazanmanın bir anlamı olur ne de bir şey kazanabiliriz. Ben de onu söylemeye çalışıyorum. Yani bir şey istiyorsak, gerçekten istiyorsan zaten bir mücadele edersin. Bir yola çıkarsın. Bir şeyler yapmaya çalışırsın, uğraşırsın. Günümüzde gerçekten istemiyor. Ha ben istiyorum, lafta sözlü oluyor. Ha ben bunun bu şekilde yapılacağına inandığım için arkadaşlarıma ve kendime bu tavsiyede bulunuyorum. Hani uygulamamız zaten uygulamada yaptıktan sonra belli oluyor.
Aynen.
Arkadaşım da kendisi yaptığı için şimdi doğruluğunu kendinde gördüğü için bunu aktardı bize.
Ya şöyle bir şey var işte, bizim de YouTube'a giriş olayımız yani böyle başladı. Hani ben hani daha önce YouTube'da çok izliyoruz. Apo'da çok takip ettiği insanlar var. Benim de öyle girdiğim, izledim. Artık yani günümüz sosyal mecrasında, günümüz dünyasında artık YouTube sıradan bir televizyon programı gibi. Hatta televizyondan daha çok insanların ulaştığı bir mecra.
Kesinlikle.
Ya biz de dedik yani böyle bir şey yapalım. Daha doğrusu Apo dedi. Beni sağ olsun şey yaptı. Ya böyle bir şey açalım dedi. Ve bir anda ona karar verdik. Böyle bir şey neden olmasın? Hani biz de yapalım. En azından kendi yaşantımızdan olan şeyleri, mutlu, güzel anlarımızı, işte ne bileyim güne dair, gündeme dair konuşmalarımızı yaparız dedik.
Ya o da şu şekilde oldu. Her üniversitelinin söylediği keşkelerden biridir. Biz 4. sınıfa geldikten sonra bunu yaptık.
Aynen.
Keşke daha önce yapaydık ama tabii ilk sene zaten yurt ortamından dolayı bir şeyler yapamadık ve Kastamonu'nun bazı konularda yetersizlikliği var üniversite olarak.
Evet.
Onun için biz de biraz boşladık. Kardeşim gerçi boşlamadı. Kendince bireysel bir şeyler yaptık aslında. Hani topluluk grup olarak bir şey yapmadık ama bireysel olarak tabii bir şeyler yaptık.
Aynen aynen. Bir de o zaman bu kadar şey değildik ama ilk senede, tamam ikinci senede yine başladı ama ilk senemizde falan.
Tabii canım. Biraz da gençtik yani. O kadar olgunluğa şu anki gibi değil.
Aynen. Ya evet, yaşadığımız olaylardan dolayı buraya gelmeye, yani bu mecraya girmeye Çok geç karar, yani daha doğrusu ben geç karar verdim. Aslında Abdullah'ın bunun için yapalım edelim diye çok dediği oldu ama işte o sıralar olmadı. Böyle bir şey imza atamadık yani. Ama 4. sınıfa geldik ve böyle bir şey imza atmaya başladık diyebiliriz artık. Değil mi?
Aynen öyle. Yani ben bulmuştum. Ben düşünmüştüm şeyi çok oldu. Maalesef ben de birkaç şey söyledim arkadaşlarıma ama o zaman ciddiyete alınmadım belki.
Aynen.
Şu an hepsinin gerçekleştiğini görünce bir nebze olsun kendilerine bir <laughs> güven bulabildim.
Ya şu konuda şöyle diyebilirim. Gerçekten bu konuda çok haklısın kardeşim. Neden diyecek olursan, hani biz 1. ve 2. sınıftayken ya Apo bize dedi çok dedi işte şunu yapalım bak böyle bir şey var. Oğlum dedi amatör yapalım lan olsun yapalım edelim. Ya biz dedik ki ya ben kendi açımdan konuşayım en azından ama diğer arkadaşlar da böyle düşündü. Ya bu olur mu? Bu yapılır mı? Bu eder mi? Ve baktık 4. sınıfta ya bizim adamın düşündüğünü bir bakıyorum biri yapmış. Ve iyi bir kitle yakalamış. Öbürü yapmış, iyi bir kitle yakalamış. Ya biz de dedik ki tamam hadi bak bu sene yapamadık ama demek ki olgunluk seviyemize geldik şimdi yapalım dedik yani. Böyle bir şey oldu. Güzel de oldu. Başladık YouTube'a. İlk videomuzu attık. İlk videomuz gerçekten çok amatör oldu. Kardeşim de <laughs> kendisi.
Neyse geç olsun güç olmasın kardeşim.
Ama orada da benim hatam var, değil mi? Orada da benim hatam var yani. Bu bir gerçek.
Ya ona senin benim hatam yok. Yani bizim bir hatamız oldu.
Ya YouTube'a bir anda çekelim dedik videoyu.
Evet. Atmasaydık da olabilirdi ama dedik ki biz bu işe amatörle başladık.
Aynen.
İlk videomuz olsun. İnsanlar bizim bu hatamızı, bu şeyimizi üstünü örtebilirler diye düşündük. Ki hala düşüncemiz aynı. İnsanlar eleştirilerde bulunabilir, sıkıntı yok.
Aynen. Ya tabii. Biz çünkü profesyonel olarak tam anlamıyla bu işi yapmıyoruz.
Ya profesyonel değil.
Evet kameramız var ama yani mesela telefonla çektiğimizde de o an bir şey oldu. Ama olsun diyoruz. Hani ilk videolar böyle amatörlükle olsun olsun ileride daha iyi olsun. Biz ikinci videomuzda da mesela kendi çektiğimiz videomuzda da yine amatörlüklerimiz oldu ama ilk videoya göre iyi bir video çektik. Bir de o an geldi yine fikir aklımıza ve bir anda imza attık bu işe.
İlk videoyu da biz bir anda yani oturuyorduk öyle, hadi çekelim videoyu, tanıtalım kendimizi diye girdik.
He aynen. Tabii orada kameramız böyle olsaydı belki daha farklı.
Kameramız evet ya orada acemilik diyelim ya, o yapacak bir şey yok.
Aynen. Yani sonuç olarak YouTube'dayız şimdi. İçerikleri tabii ki takip ediyoruz, bakıyoruz. Apo kardeşim daha çok araba ve Doğan Kabak'ı çok seviyor. Onlarla ilgileniyor.
Doğan Kabak hayranıyım.
<laughs> Aynı zamanda bilimle ilgili şeyleri de takip ediyor.
<laughs>
Mühendislikle ilgili falan.
Doğan Kabak kendi kanalı yani Doğan Kabak şeklinde yazıyor, takip edin insanlar.
<laughs> Bizim şu anda öyle sağa sola şey yapma şeyimiz yok.
<laughs> Reklam yapıyorum. <laughs>
Biz genelde işte Doğan Kabak, Oğuzhan Uğur'u takip ediyoruz. Ben de takip ediyorum.
Sanır evet, kendisi başarılı bir YouTuber.
YouTube'da ben daha çok böyle şey değil, abone olmayı değil de ne bileyim girip sayfaya bakıyorum yani. Sevdiğim, beğendiğim bir şey varsa izliyorum. Ama dediğim gibi yani müze fikri bence çok güzel bir fikir. Bunu kendimizi övmek amaçlı falan söylemiyorum ama gerçekten güzel bir fikir.
Kastamonu'da olan güzel bir yeri, mekanı tanıtmak.
He. Evet.
Yani bilmeyenler vardır ki ben yeni gittim gerçekten. Yani 4. sınıfta ben ilk defa gidiyorum.
Aynen ben de yeni gittim.
Hatta o videoda Kemal arkadaşımız vardı. Kemal arkadaşımız gitti oraya 2-3 defa. Biz de yeni gittik.
Bize söylemedi ama bak mesela. Biz yani Kastamonu'da
La gittikten sonra Instagram'dan hikaye attı adam bize, öyle öğreniyoruz adamın gittiğini.
<laughs> ben ilk defa gittim. O da büyük ihtimal ilk defa gitmiştir yani. Güzel oldu.
Ya.
Onu da paylaşmak istedik.
Ha.
Tanıtmak istedik.
Aynen öyle. Güzel de bir şey imza attık. Tabii ki ben şu yani şu an bizim kafamızda şu yok. Ya çok izlenelim. Ya saçma sapan içerikler üretelim ama çok izlenelim. Ya da ne bileyim işte çok mükemmel başlıklar koyalım, izlenelim diye bir şey yok. Biz eğlence amaçlı yapıyoruz. Gerçekten eğlence amaçlı yapıyoruz. Ha videolarımız belki şimdi müze diyeceksiniz ki müze ve müze tabii o ayrı.
Eğlence derken şimdi sadece direkt eğlence, muhabbet, gırgır şamata saçmalıklar da yapabiliriz ama amacımız o değil.
Ha.
Yani yaşadığımız şeylerden aldığımız tecrübeleri hem insanlara aktaralım, eğlenerek aktaralım. Bir şeyler biz verebiliyorsak paylaşalım. Bizim amacımız bu.
Aynen öyle.
Bunu yaparken eğlenmek de amacımız tabii ki.
Yani tabii canım, aynen öyle.
Biz kendimiz eğlenmeden size güzel bir içerik oluşturamayız.
Ya biz müzede de mesela çok eğlendik. Hani diyeceksiniz ki müze eğlenceli bir şey mi?
Aynen öyle.
Ama gerçekten o an video çekerken eğlendik. O an bir adamın girmesi falan çok güzel oldu. Ya tabii ki bu videolarımız ilerleyen zamanlarda daha nasıl diyeyim, kurgu anlamında daha iyi olacak. Daha da gelişecek yani.
Daha kendimizi geliştireceğiz aynı zamanda bu işi yaparken tabii ki.
Heh. Yani mesela gerçekten öyle, hani baktığınızda ilk 10 videoya baktığınızda ve sonraki 10 videoya baktığınızda aradaki farkı göreceksiniz gerçekten. Çünkü biz içerik üretmeye devam edeceğiz. İçerik üretmeyi de biz de göreceğiz yani.
Biz de göreceğiz herhalde. Çünkü biz de sizle beraber yapıyoruz bu işi yani.
Yani
Sizden bir adım önünde oluyoruz biz yaparken.
tabii.
Kendimizi görüyoruz tabii ki.
Aynen öyle ve hani dediğim gibi arkadaşlarımdan yani buradan teşekkür ederim hepsine. Hani tabii ki ilk baş YouTube sayfasını kurduğumuzda arkadaşlarımla mesaj attık, işte kanal kurduk, hemen abone olun, şey yapın edin falan filan. İlk videodan sonra tepkiler oldu falan filan. Tepkiler dediğim hani tabii bu amatörce falan. Biz bile kendimizi çektikten sonra lan nasıl amatör video çekmişiz dedik yani. Öyle bir ortam oldu.
Tabii canım, ben kendim yorum yazdım hatta.
<laughs> Yani böyle bir yorum oldu ve hani dediğim gibi güzel oldu ama.
<laughs>
İyi bir başlangıç oldu ve şimdi biz mesela abone kişi sayısı arttıkça mutlu oluyoruz. Ne bileyim işte beğeni sayısı, görüntülenme sayısı arttıkça mutlu oluyoruz. Ya bunlar bizim arkadaşlarımız, evet. Ya ama olsun, ben arkadaşlarım içinde bile izlenmekten mutlu oluyorum yani. Ve Muhabbete Gel kanalının şunu da açıklayalım Apo ile birlikte. Ortaya çıkmasının sebebi şu, Muhabbete Gel isminin ortaya çıkmasının sebebi. Ya ben kendim muhabbet etmeyi çok seviyorum. Kardeşim de artık benimle yaşaya yaşaya artık benim <laughs> konuşmama alıştığı için o da konuşuyor.
O da sevdi. <laughs>
Beraber böyle bir şey imza atalım dedik. Hani şimdi Apo kardeşimle az önce konuştuğumuzda kendisi sayfanın %50, hatta %51 ortağı sayılır.
Yok %50.
<laughs> Yani bu ileride 5000 10.000 abone olunca da daha fazla abonemiz olunca da yine aynı kardeşim, merak etme yani, bu sabit kalacak, anladın mı yani?
%50 50. <laughs> İnşallah.
Öyle bir şeyimiz yok yani, sıkıntı yok.
Ya bunun üzerine şey sorayım o zaman. Yani bu tabii ki büyük bir YouTube sayfası kanalı değil arkadaşlar. Şimdi Şöyle Bahrican Yılmaz, biz 100-200 bin abone olduğumuzu düşünelim. Yani siz belki o zamana, o mevkiye, ne diyeyim, o mevki olmaz da şey.
Mevki demeyelim de. Ya o zamanı çok geç görebiliriz yani.
O zamanı siz de çok düşünmüyor olabilirsiniz mesela. Ha, siz takılıyorsunuz şimdi, bir iki video yapıp ondan sonra bırakırsınız falan diye düşünüyor olabilirsiniz.
Yani. Evet, aynen.
Bunu düşünmeniz normal.
Aynen.
Biz de düşünmüyor değiliz. Şöyle, hani biz bu işi nerede bırakıp pes edebiliriz diye düşünüyoruz. Onu telafi etmeye çalışıyoruz.
Tabii kötü anlarımız aynen.
100-200 bin olunca ben sanmıyorum ki Bahrican değişsin. <laughs> Kendimde bir şüphem var ama.
<laughs>
<laughs> Çünkü arkadaşlar şimdiden arayıp YouTuber ne yapıyorsun falan filan diyorlar.
Ya aynen aynen aynen. Bunu yalnız bana da kendisi yapıyor yani.
<laughs>
Kendisi de aynı şeyi bana yapıyor.
YouTuber kardeş ne yapıyorsun falan diyorlar.
Ya mesela şu anda bile kamera arkasını görseniz, hatta Instagram'a hikaye attım. Kamera arkasını görseniz ya gerçekten hani o kadar amatör ve şey ama güzel bir ruhla yapıyoruz yani.
Instagram hesaplarımızı da yakında buradan paylaşırız.
Ben eğleniyorum mesela, mutlu oluyorum yani ve bundan sonraki videolarımızda da böyle olacak.
Ha, eğleniyoruz aynen.
Hani dediğim gibi umarım inşallah videolarımız güzel olur. Güzel olmaya devam eder.
İnşallah.
İçeriklerimiz beğenilir ve abone sayımız artar. Yani dediğim gibi tabii şimdi klasik bir şey olacak. YouTube'a ne için girdin olayı var. Tabii ki de YouTube'a eğlenmek ve para kazanmak için girdim. Yalan konuşmaya gerek yok yani.
Biraz para kazanmaya uzağız.
He. Yani ve ama he ya ilk parayı kazandığımda mesela gerçekten onun videosunu çekeceğim ilk parayı aldığımda.
O şu an ilk şeyin düşüncemiz değil.
Bakalım nasılmış, ben de merak ediyorum. Güzel olacak umarım. Hani dediğim gibi benim son sözlerim bu. Hani umarım videolarımı beğenirsiniz. Videolarımızı daha doğrusu, pardon çok özür dilerim. Videolarımızı beğenirsiniz. Umarım güzel, olumlu veya olumsuz eleştirilerde bulunursunuz.
Ya o şimdi yorum çok önemli.
Yorum atarsınız.
Şimdi biz kendimizi geliştirebilmemiz için yaptığımız işlerin sizin tarafından yorumlanması önemli.
Tabii ki de.
Yaptığımız yanlışları siz bize bildirirseniz biz onları tabii ki düzeltmeye çalışacağız. Kendimizi bu şekilde geliştirmeye çalışacağız. Hani siz bizi bir nevi geliştireceksiniz.
Aynen öyle.
Siz yapacaksınız bu işi.
Aynen öyle.
İnşallah yaparsınız. Yani yorumlar gerçekten önemli. Oraya aklınızdan geçeni yazmanızı istiyoruz.
Aynen. Dediğimiz gibi. Umarım inşallah bu videomuzu da beğenirsiniz ve arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz ve abone olursunuz.
İnşallah.
Bu videomuz böyleydi. Dediğim gibi sayfamıza abone olmayı, beğeni ya da like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı.
Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.